Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz mef'ul mutlak arkadaşlar. Ma o şey ki yunsabu mensup oluyor. Alel mef'uliyetil mutlakati min gayril mastarı. Mastar zaten geride geçti arkadaşlar. Mef'ulu mutlak olmak üzere mensup olur dedik. Bir de başka şeyler var arkadaşlar. Mef'ulu mutlak olmak üzere mensup olan bir takım şeyler var. Onlardan bahsedecek İbn Hişam Hazretleri. <clears throat> Vakat tunsabu eşya'u alel mef'ulil mutlaki. Bazı şeyler arkadaşlar bazı durumlarda mef'ulu mutlak olmak üzere mensup olurlar. Ve in lem tekun ve lem tekun mastaran ve in lem tekun mastaran, her ne kadar bu şeyler mastar olmasa bile mef'ulu mutlak olmak üzere mensup olurlar. Ve zâlike ala sebilin niyabeti anil mastari. Bu da neden kaynaklanıyor? Bunların işte mef'ulu mutlak olmaları, mensup olmaları mastarın yerine niyabet ettiklerinden dolayı, naip olduklarından dolayı. Nahvu kullin ve ba'din. Kül kelimesi, bazı kelimesi mudafeyni ilel mastari. Ne oldukları halde bunlar mastara izafe edildikleri halde bunlar mef'ulu mutlak olarak mensup olurlar. Ke kavlihi teala. Cenab-ı Allah'ın kavlinde olduğu gibi arkadaşlar. Fela temilu kullel meyli. Tamamen meyletmeyin. Velev tekavvele aleyna ba'del akavil. Değil mi Cenab-ı Allah? Burada ne diyor? Yani bize bazı haşa iftiralarda bulunsa cevap daha gelecek tabii. Ama bizim konumuz arkadaşlar burada kül kelimesi meyl kelimesine mastar'a izafe edilmiş. Akavil, ba'd kelimesi de akavil mastarına izafe edilmişler ve mef'ul mutlak olarak vaki olmuşlar. Vel adedi, mesela adet ifade, adet belirten, bildiren kelimeler mesela nahvu fecliduhum semanine celdeten, onlara seksen sopa vurun diye emrediyor Cenab-ı Allah. Fesemanine mef'ulun mutlakun, mef'ul mutlaktır arkadaşlar. Ve celdeten temyizun, onun temyizidir. Ve esmail alati, alet ismi Yani herhangi bir aletin ismi olan kelimeler de mef'ulü mutlak olarak karşımıza çıkar. Nahu darabtuhu savten. Darabtuhu savtan. Ev asan. Ev mikra'aten. Savt kam, kamçı arkadaşlar. Asa bildiğimiz asa. Mikra o kapı, kapıdaki tokmak arkadaşlar. <clears throat> Ve leyse mimma yenubu yenubu anil masdari sıfatuhu. Arkadaşlar
Başlık da vardı Seyda.
pardon abi, onu görmedim. Sıfatul masdari la tenubu anhu. Mastarın sıfatı mastarın yerine mef'ulu mutlak olarak naip olmaz arkadaşlar. Ve leyse mimma yenubu anil masdari sıfatuhu. E, mastarın yani mef'ulu mutlağın yerine o mastarın sıfatı naip olmaz arkadaşlar. Nahvu ve kula minha ragaden, o cennette böyle bol bol yiyin için İnşallah yani. Hilafen lil mu'ribin, ama i'rab demek ki bazı muğripler arkadaşlar, muğrip böyle işte i'rapla, i'rab sanatıyla uğraşanlar, i'raplandıranlar, işte Kur'an-ı Kerim olsun bazı kitapları böyle i'rab vasfıyla öne çıkanlara burada onlara da İbn-i Hişam Hazretleri füzeyi sallıyor arkadaşlar. Za'mu, o muharipler şöyle zannetmişler. Ennel asle, bu terkibin aslı eklen ragaden, öyle olduğunu zannetmişler. Ve ennehu huzife el mevsufu ve nabet sıfatuhu menabehu. Yani mevsuf burada hasfe gitmiş, eklen ve onun sıfatı onun yerine geçmiş. Öyle zannetmişler. Fentesebet intisabehu. Onun İrabı ile iraplanmış. O mensuptu, bu da mensup oldu. Ve mezhebu Sibeveyhi, İmam Sibeveyhi Hazretleri'nin rahmetullahi aleyhi'nin mezhebi enne zâlike innema huve halun. Ragaden kelimesi demiş haldir. Min masdaril fi'li, fiilin mastarından haldir. El mefhumi minhu. Oradan anlaşılan, kelimeden anlaşılan ve takdiru, takdir şudur demiş İmam Sibevi Hazretleri. Fekula halete kevnil ekli de ragaden. Fekula yiyiniz ne olduğu halde halete kevnil ekli ragaden, Yeme haleti böyle bol bol olduğu halde yiyiniz. Ve yedullu ala zalike ennehum yekulune, bu İmam Sibeveyh'in yaptığı takdire delalet ediyor. Onlar şöyle diyorlar. Sire aleyhi tavilen, yani diyelim ki bir binekten bahsediyoruz. Uzun bir şekilde ne olmuş? Üzerinde seyredilmiş. Feyukimune el carre vel mecrure mukamel faili. Onlar aleyhi kelimesini naibi fail olarak değerlendirmişler. Failin yerine ikame etmişler. Ve la yekulune tavilun demiyorlar bir ref'i. Fedelle ala ennehu halun la masdarun. Yani bu da demek ki mef'ul mutlak olsaydı onu naibi fail yapacaklardı. Dolayısıyla madem ki bunu ref merfu okumuyorlar, mensup okuyorlar, demek ki bu haldir diye karar kılmışlar. Ve illa lecazet ikametuhu mukamel faili. Eğer hal olmasaydı, sıfat olsaydı arkadaşlar, yani e, sıfat derken yani mef'ul mutlak olsaydı o zaman failin yerine geçmesi gerekiyordu. لِأَنَّ الْمَصْدَرَ يَقُومُ مَقَامَ الْفَاعِلِ bi ittifakin. İttifakla mastar failin yerine kaym olup naibi fail olabilir. Ama hal olmaz. Peki. Burada kalsın mı Yasin?
Tamam Seydim.
Peki.